1. Bazı Osmanlı komutanlarının birliklerini terhis etmemesi. 2. Mondros sonrasında yaşanan işgaller karşısında Osmanlı yönetiminin sessiz kalması. 3. Bazı Osmanlı yöneticilerin işgaller karşısında halka sükunet çağrısı yapması. 4. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da açılması. Verilen gelişmelerden hangileri Türk milletine değer verilmediği anlamına gelmektedir? Öncülleri tekrar incelediğimizde bazı Osmanlı komutanlarının birliklerini terhis etmemesi vatanseverlikleriyle ilgilidir. Doğal olarak biri eliyoruz. 2'de ve 3'te Osmanlı yöneticilerinin yaşanan gelişmeler karşısında sessiz kalması ve halka sükunet çağrısı yapmaları halka değer verilmediği, halkın önemsenmediği sonucunu ortaya çıkarmaktadır. İkinci ve üçüncü öncüllere ulaşabiliyoruz. 4. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da açılması ise milli egemenliğe, millet egemenliğine, millet iradesine önem verildiğini göstermektedir. Bu öncüllerden hareketle Türk milletine değer verilmediğini gösteren öncüller ikinci ve üçüncü öncüllerdir. Bu nedenle sorunun doğru cevabı B seçeneğidir.